P K K'lı teröristler hain saldırılarını Arefe günü ve bayram sabahı da sürdürdü. Tunceli, Bingöl ve Siirt'te güvenlik güçlerine roket atar ve uzun namlulu silahlarla peş peşe saldırılar düzenlendi. İlk görüntüler Tunceli'den, bayram namazından hemen sonraydı. Saatler sıfır yedi kırkı gösteriyordu. Özel harekat polisleri Kalekol dört noktasına nöbet değişimi için gidiyordu. O sırada bir grup P K K'lı terörist saldırıya geçti. Uzun namlulu silahlarla polislere ateş açıldı. Çapraz ateşe alınan özel harekat timleri saldırıya anında karşılık verdi. Bölgede çatışma çıktı. Saldırı güvenlik güçlerini alarma geçirdi. Bölgeye çok sayıda takviye ekip gönderildi. Teröristlerle özel harekat timleri arasında çatışma saatlerce sürdü. Saldırı ucuz atlatıldı. Teröristler hain emellerine ulaşamadı. Takviye ekiplerin bölgeye ulaşmasıyla teröristler kaçmak zorunda kaldı. Havadan ve karadan operasyon başlatıldı. Teröristlerin kaçış güzergahı yoğun ateş altına alındı. İki Kobra tipi helikopter de bazı noktaları bombardımana tuttu. Tunceli Valiliği konuyla ilgili yazılı bir açıklama yaptı. Herhangi bir zayiat olmadığını belirtti. Bölgede başlatılan operasyonların devam ettiği vurgulandı. Bayram sabahı düzenlenen saldırıdan saatler önce benzer bir saldırı da Bingöl'de gerçekleşti. Gece yarısı Kurudere mevkiinde yol kesen P K K'lılara müdahale için bölgeye sevk edilen polislerin içinde bulunduğu zırhlı araca roket atarlı saldırı yapıldı. Saldırıda üç özel harekat polisiyle bir sivil vatandaş yaralandı. Yaralılar Bingöl Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Saldırıdan sonra kaçan teröristlerin yakalanması için operasyonlar başlatıldı.
Bir saldırı haberi de Siirt'ten geldi. Yer kent merkezine on kilometre mesafede bulunan Kezerçayı kıyısıydı. Kentin içme suyunu sağlayan pompa istasyonunda güvenlik önlemi alan askerlere P K K'lı teröristler roket atar ve uzun namlulu silahlarla saldırı düzenledi. Çatışmada iki asker yaralandı, askerlerin durumlarının iyi olduğu belirtildi.
Daha berdana.